Keçiler de keçilerden biri çekti.
Geliyorum. Şu anda zaten kayıtta enişte, çekiyorum seni. Ha, geçilerin keyfine bak. Eniştemin keyfine diyecek yok. Şu keyfe bak. Şu keyfe bak. Şu keyfe bak maşallah. Geçilen keyfine diyecek yok.
Ot değil bu sene.
Ha, nasıl çobanlık enişte, iyi mi?
Çobanlık peygamber mesleği.
Ha, Allah razı olsun. Güzel olmaz mı yahu dağ, doğa, yeşillik?
Temiz hava, gürültü yok, patırtı yok, dağda kendi halinde. Kimsenin dedikodusunu etmez çoban.
Evet, doğru söylüyorsun.
Daha bundan iyisi sağlık.
Bundan iyisi sağlık. Eniştemde şeker var ama vız geliyor hiç. Gezdiği için.
Ya doktor 5 kilometre yol gördün her gün dedi. Sağlam kişiden çok yaşarsın diyor.
Tabii şeker hastalar perviz ettiği için evet daha sağlıklı yaşıyorlarmış. Yani daha uzun yaşıyorlarmış. Perviz ederlerse, senin gibi dağda doğada gezerlerse.
Allah ben tavriz etmiyorum. Günde benim bazı geldiğim 10 kilometre oluyor.
10 kilometre.
Hey sen malından bir saat tak bakalım. Bak Çaygıyına indim oradan geri git gel yine yetiyor.
Maşallah. O zaman enişte sen bu çobanlık mesleğini bırakma bence.
Vay ben ölesiye kadar çobanın başka ne mesleği? 9 meslek mi yapacağız? <laughs> Çobanlık yeter.
Yeter. Hayvan iyi oluyor. Eti, sütü, peyniri, her şeysi. Bir de böyle insanı hareketlendiriyor. Neden? Şimdi hayvan olmasa sen ne yapacaktın bu saatte? Uyuyor olacaktın. Doğru.
Öyle başka ne yapacaksın?
Hı. Hayvan olunca şimdi eve varacaksın, onları emzireceğiniz, yemleyeceğiniz, sabah erkenden kalkmak zorundasın, bunlara bakmak zorundasın. Dolayısıyla da hareket etmek durumunda kalıyorsun.
Ya
Sağlıklı oluyorsun.
şimdi bir de <laughs> rahmetliktir ya namaz ayrı, hayvan ayrı da hani işin esprisi sen niye cumaya gelmiyorsun diyorlarmış.
Hı hı. Hı hı.
Çobanın cumayısı olmaz dermiş. <laughs> Çobanın cumayısı olmaz mı? <laughs> Yani o biraz daha mal yapıyorsun, aç doyuruyorsun ben dermiş. Şimdi namazın yeri ayrı, malın yeri ayrı.
Eniştem o konuda da titizdir. Yani cuma günü Döndü abla gelir. Değişiyorlar. Cuma günleri değişiyorsunuz zaten. Sen gidiyorsun, o geliyor.
Yani ondan malcılık başka işten iyi bir iş yani.
Çok iyi, çok iyi. Hele şimdi de dağlar boş ya, daha da güzel.
Ama şimdiki çocuklara da onu yaptıramazsın.
Yaptıramazsın. Doğru diyorum.
Şimdikilere vereceksin ellerine bir son model telefon, bol da para. <laughs> Yatağın içinde de şey ediyorlar.
<laughs> Sürüklüyorlar mı diyorsun enişte yatağın içinde de.
<laughs> Böyle dünya geçmez ki ya, bu nesil nasıl ne olacak böyle bilmiyorum. Gerçekten ben bu gençlere acıyorum, çocuklara. Ya anasından doğan telefonla uğraşıyor. <laughs> Ya sen çalışmadıktan sonra telefondan karın doymaz ki.
Tavsiyen var mı enişte gençlere? Yani genç anne babalara, çocukları ne yapmalıyız, ne yapmalıyız da bıraktırmalıyız?
Ya bu şeyden daha çocuğuken önlem almalar lazım. Yani çocuk durmuyor diye veriyorlar eline telefonu.
Ağlamasın diye.
Ağlamasın. O şey yanlış. Ağlarsa ağlasın. Ya bizim eskiden bilmiyor musun? Analarımız böyle bir iki çocuk da değil. Herkes kadının 6-7 çocuğu var. Şeyi bağlardı şora <laughs> azada çocuğu. Kendisi iş tutardı. Ondan çocuk değil mi, ondan ana demedi. Şimdiki a dedi mi <laughs> bu nesil bu şekilde yanlış bu yönet şey. Çocuk ağlaya ağlaya büyüyor. Ağla da güler de. Ya sen hep ağlatmayacaksın. Yarın Allah korusun bir savaş olsa ne olacak o çocukla? Kendine bakamaz sana.
Yani narin yetiştiriyorsunuz demek istiyor eniştem.
Yani.
Fındık fıstık çocuğum oluyor <laughs> kızı.
<laughs> Aynen.
Hani şey falan amcam demiş ya. <laughs> Döndü havutu dıkayamamış.
<laughs>
Dıkayamamış. Çamuru alıp da şey havutu sıvayamamış. Sıvadın mı göverler demiş kuşul ninem. Ne sıvayacaksın demiş. Fındık fıstık kızı havutu <laughs> dıkayamamış demiş. O gibi.
8-7 yaşımda iyi biliyorsun. O zaman şey çok. Şimdiki kadar bakım olmadığından 30 geçin olsun 10 oğlak alırdın. Geçi bakımsız oğlağı atardı kışın yağmurda.
Evet. Değil mi?
Dağda yediğinden olmaz ki kışın.
Vitaminsizlikten atıyor vücut.
On kadar oğlan vardı, iyi biliyorsun. 7 yaşımdayken ben dağda oğlak güderdim. Bırak 7 yaşında, 15 yaşındakine hani şunları çevir gel desin. Ya yılan sokar diyor. <laughs> <laughs> Ya dağdaki yılan sana mı bakıp duruyor hemen? <laughs>
Alışık olmadıklarından herhalde.
İşte çocuğuken yetişmediklerinden ileri geliyor.
Öyle enişte.
Bak takip edin. Çok çocuğu olan çocuklar daha cesur olur.
Öyle mi? Neden enişte?
Ya yani çok çocuğa bakamayınca çocuk kendi kendine bakma şey yapıyor.
Kendi ayakları üstünde durmayı öğreniyor.
Durmaya çalışıyor.
Bir iki çocuk olursa bir tane iki tane o da çok hassas büyütülüyor.
Ya 20 yaşına gidiyor, aman oğlum şunu etme, <laughs> aman kızım bunu tutma ben yapın. O da senin dediğin gibi narin yetişiyor.
Çıt kırıldı oluyor bizim çocuklar.
<laughs>
Çıt kırıldı.
Ama adamın <laughs> 7-8 çocuğu olsa hangi birinden ilgilenecek? Herkes ayakta durmaya mecbur.
O zaman ilgilenemiyor. Artık herkes kendi işini kendi görüyor.
Ya. Ya eskiden öyleydi işte. Dağda orak biçen biçmeyen. Yani her evde hiç yoksa 6-7 çocuk vardı. İki aile bir yerde oldu mu <laughs> 15 çocuk.
40 çocuk vardı 40.
<laughs>
Bizim evde.
Ya, hani onlar aç kalmadı ya.
40 çocuk.
Allah her yarattığı canlının rızkını veriyor.
Ağzına sağlık enişte, doğru söylüyor.
Gel, gel. Kızım gel.
Nereye kaçıyor bunlar şimdi?
Bunlar doydular da eve gidecekler. Yerde de.
Ha, doydular, yattılar. Şimdi de gidecekler.
Doydu mu eve gitmeye çalışıyor ondan sonra. Hadi.
Şimdi oğlaklar varınca maşallah bak geçilen sütlerin bunlara çok gelir, bu oğlaklara bu sütler çok gelir.
İşte seviyoruz lan. İki tanesini hasrettik sütüne.
İşte onları şey yapın. En azından birini sağsa yeter döndü ablam.
Yok. Sıcak sütünü vardık mı seviyoruz ulan iki gündür. Ya bu sarı geçin oğlakların. Ölüler diyordum bereket olmadan kurtuldu.
Çok şükür. İlaç ne vurdun mu?
Ha vurdum.
Keçebaşı mı vurdun?
Ha keçebaşı temelli şey yapıyor. Yeltip ağzına atılan şeyler vardı. Onlardan vurdum.
Heh, iyi iyi, çok şükür ölmemiş iyi ya, yazık. Annesi de üzülürdü.
Bereket kurtuldu oğlakla. Zaten bu ot üstünde doğan oğlaktan korkarım. İlla süt çok geliyor.
Ot. Maşallah baksana ya. Baksana şuna maşallah, 41 kere maşallah diyelim. Sütlü cins keçiler canım, cins keçiler. Tam süt için.
Aşında ne diyor? Süt de yemeyeceksin, süt de yemeyeceksin.
Süt de yemeyeceksin, ciş de demeyeceksin <laughs> diyor. Keçiye de bakmayacaksın, süt de yemeyeceksin demek istiyor. Süt de yemeyeceksin, ciş de demeyeceksin. <laughs>
Aldıkları yoğurdun 4 kilo yoğurt alırsa bir de iki bundan sütü şey yoğurdu gibi ne de lezzet olacak.
Ya şu otu yiyor, doğada geziyor. Bundan sütün yenme mi? Bunun bir yoğurt yapacaksın, alacağız.
Bak çarşıdan aldığın yoğurdu evde ne kadar şey yap, koku duyabilecek bakalım. Bundan sütünü yoğurt yap. Dış kapıdan girdin mi şey yoğurdun kokusu burnuna geliyor bak daha dışarıda.
Mis gibi, mis gibi süt kokuyor. Ya şuna bak, doydular da gar yatıyorlar şu çayırın içinde. Maşallah. 41 kere. Nurullah eniştem Döndü ablamın eşi oluyor. Yani böyle geçiyi, koyunu çok seviyor. Dağlarda dolaşmayı seviyor. Ben de sendenim enişte. Ben de sendenim. Özlem baş göz etsek yerleşip ben de istiyorum böyle hayvan da. Şimdi oraya gidiyoruz, buraya gidiyoruz. Kim bakacak? Çocuk da orada yalnız.
Öyle inşallah.
Okuyor Özlem işte. Okuyacak, evlenecek, gidecek. O zaman temelli yerleşiriz. Şimdi nasıl bırakam enişte?
Öyle canım.
Genç insanı.
Bir de okuyacak öyle benim torun var Kübra.
Kübra.
İnadına <laughs> bambaşka maşallah ya. Doktor ol diyorum. Ben hep bir alayınca diyorum bana bakarsın diyorum.
Ama çok maşallah var onun.
Ya hırs var çocukta hırs. Yani
Maşallah. İnşallah enişte ya.
bu kara yine telefon etti. Mücadele 100 mü almış puanını.
Ha, şey alıyor, hep yüz yüz alıyor. Maşallah diyelim. Allah'ım emeklen boşa çıkarmasın Kübra'nın.
Şey 5 puan ne düşük aldı mı ona bile kafa takıyor. Ya dede diyor nasıl oldu da ben diyor <laughs> yine 95 aldım diyor.
Hırs var, hırs.
Hırs var çocukta.
Okuyacak belli yani, hırs var. Maşallah. Kübra güzel de dua ediyor. Hani sen dedin ya hep annene diyorsun diye.
<laughs>
<laughs>
O bir de şey ezberi çok kuvvetli.
Maşallah.
Yani
Ezber olursa, matematik oldu mu her şey olur zaten.
şey matematiği şey onu hani bir sene İzmir'de kaldım ben ondan yanında şey Nurlu'ya bakmaya gittiğimizde.
Hı hı. Evet.
O da ben matematiğe çalıştırıveriyordum. Şey dede diyordu. O da hep ben çalıştırınca 100 alıyordu.
Hmm.
Dede sen diyordu matematik öğretmeni misin diyordu. Ben de ben matematik öğretmeniyim de emekli oldum, çoban oldum diyordum. <laughs> Eğlenen ya.
Matematiğin kuvvetli midir enişte?
Ay benim matematik kuvvetliydi de sen bakma bizim okuyamadığımız, yokluktan okuyamadım. O, ya İmam Hatip'e verdi babam.
Yokluktan okuyamadın. Heh.
Oraya yatırlıya, oraya parayı yatırdı. Ya çocuğun 1 lira harçlık yok. Harçlıksız çocuk okur mu?
Yani
Herkesin içinde nasıl harçlıksız olacak?
ya çocuk okudan kişi çocuktan fazla bilinçli olması lazım. Çocuğun nasıl okuyacağını. Bak Halil İbrahim ben olmayaydım okuyamazdı.
Heh, senin tecrüben var çünkü.
Babam yine aynı vereceğiydi şeye okula. Okul paranı yatırdım. Harçlık yok. Harçlıksız çocuk okumaz. Çok da vermeyeceksin. Harçlıksız da bırakmayacaksın çocuğu.
Sadece okul parasını yatırmakla bitiyor sanıyorlar.
Ha bitiyor sanıyor eski adamla.
Heh, o çocuk elin içinde bir şey can istese, etse, işte hep yokluktan.
Şey böyle ya, babam da haklı. Zorla geçiniyor adam.
O haklı, ben ona bir şey demiyorum.
7 tane çocuk var. Nasıl bakacak?
Şöyle hakkın yenmiş diyorum. Yokluktan dolayı okuyamamışsın ya. Hakkın ondan yenmiş diyorum.
Bak
Babanın suçu yok. Baban da elinin emeğinle geçiniyor. Para yok.
işte para yok. Şimdiki zamanda okusa yani benim matematik de çok kuvvetliydi.
Hı hı. Zaten matematik her şeyi çözüyor zaten. Matematik kuvvetli olursa her şey oluyor.
İşte Kübra'yı ben o sene beraber matematiklerini şöyle yap böyle yap bir şey yaptı.
Hı. Maşallah, ben bunu bilmiyordum enişte. Hesabın iyi senin, onu biliyorum da matematikçi olduğunu hani bilmiyordum bu kadar matematikçi olduğunu.
Yani dünya böyle, belki Allah bizim rızkımızı böyle bu şekilde verecek. Yani şikayetçi mi şikayetçi değilim.
Amenna. Tabii ki de ona Rabbim tabii ki de kısmet, hani kısmet işi bu işler.
Şey,
Böyle hayırlısı varmış diyeceğiz ama keşke imkan olaydı da okuyaydın.
ya
Keşke, ama olmamış.
yok pek keşkeyle yaşadın mı dünyada olmaz.
Ha, iyi olmaz mı?
<laughs> Günlük yaşayacaksın. O zaman kafaya da kaldırırsın.
Senin tecrübelerine güveniyorum enişte. Sen diyorsan doğrudur. Demek takmayacağız geriyi ileriye.
Yok yok ay. Ya nasıl olsa sonuçta öleceğiz değil mi?
Tabii. Tabii ki ona hemfikiriz.
Cumhurbaşkanı olsan da öleceksin. Benim gibi dağda çoban <laughs> olsan da öleceksin. Alıp verdiğin nefes sayılı. Haline şükrettin mi senden mutlu olmaz.
Bir şey merak ettim. Okumak istedin mi? Hani okumak istemişsin tabii ki de ama harçlık yokmuş. Tabii mahcup olmuşsundur herkesin içinden işte de. Okuyamadım diye üzüldün mü?
Ya ne kadar üzülsen tabii okusak daha başka olurdu.
Ha işte onu diyorum.
Bak sırf hani çobanlığıyla ancak kendini kavzarsın.
Çobanlığına. Anca boğaz doyasıya bizim köyde çobanlık.
Ya burada veresiye çalışırsın. Öyle peşin para yok.
6 ay kuzuya bakacaksın, 6 ay sonra satacaksın da kuzu parası geçer. 6 ay eline para girmez.
Memur olsaydın her ay düzenli para gelirdi.
Ya her ay düzenli para gelirdi. Çoluğumu çocuğumu okudurdum. Yani böyle toplu gelen para havuç suyu gibi gelir geçer. Zaten onu alasıya kadar yem borcu, un borcu derken onun yarısını yiyorsun.
Şimdi bu senin konuşman memurlar hallerinden şikayet ediyorlar ya, onlara büyük bir ders ve örnek olsun.
Ya
Yani o kadar gerçekten önce atanamadık diye şikayet ediyorlar. Atanınca da yani gene şikayet ediyorlar.
bak 100 milyar para al, haline şükretmedin mi? Önce Allah peygamberi bilip haline şükretmesini bileceksin. O para yetmez. Gider kumarcılı 100 milyar bir gecede harcar gelir gider. Önce dinini, çocuğuna zaten en büyük servet İslamlığı öğretmek. Yani İslamlığı öğretme. Sen isterse milletvekili olsun, o boşuna.
İlk önce tabii diyorsun
Eğitim ana babadan başlar. Önce dinini öğreteceksin çocuğa.
ahlakı.
Zaten dinini öğrendim, onun ahlakı, dini beraber öğreniyor.
Evet, doğru söylüyorsun enişte, ağzına sağlık. Gerçekten hani bu lafların altın değerinde, öğüt değerinde çok güzel. Ağzına sağlık.
İyi, geçiler, şeye girdiler.
Ha, iyi enişte, hakkını helal et.
Hadi, hadi, helal olsun.
Allah'a emanet ol.
Hadi siz de Allah'a emanet olun. Yani halinden şikayetçi olmak. Ya herkes zengin olmak ister. Allah ne diyor? İlmi isteyene zenginliği istediğime verin diyor. Herkes zenginliğin hakkından gelemez ki.
Onun da bir külfeti var, onun da bir yükü var.
Tabii ya, herkes yani parayı bol buldum diye çocuğu bir yanda, oğlu bir yanda, kızı bir tarafta olmaz. Yani Allah eski adamlar nasıl dua ederdi? Ya Rabbi çok verip azdırma, az verip gezdirme derlerdi. Bak ben bunu eski ihtiyarlardan çocukluğumda duyardım. Çok verip azdırma ne? Çok olunca insanoğlu illa şeytan dürte aza.
Ha, eskiler ne demişse doğru demiş.
<laughs> Doğru tabii, onlar hep tecrübeyle yaşama. Eskiden okul yazarlık yok.
Yok.
Ama tecrübeyle adamla tecrübe yapa yapa Şimdiki okuyanlardan fazla belki bilgiler vardı bazı kişiler.
Tabii şey Mehmet amcam gibi. Senin baban gibi falan. Onlar dedem gibi insanlar. Tabii tecrübeli insanlardı. İyi eniştem, sana kolay gelsin.
İyi, hadi.
Sana selamlar göndermişler birkaç insan. Yoruma yazmışlar. Geçen geçileri çektik ya ağılda.
He.
Selam söylemişler, yollamışlar. Bir tanesi Avustralya'dan, bir Almanya'dan çok selamımızı söyle dediler.
Şey, aleyküm selam. <laughs> Aleyküm selam.
Onu da söyleyeyim, üzerimde kalmasın enişte.
İyi, iyi, sağ ol.
Yoruma yazmışlar.
Sağ ol. Şey derlerse sen de onlara selam söyle.
Aleyküm selam enişte. Kendine iyi bak.
Oldu.
Rabbime emanet ol.
Hadi.
Ömrün uzun olsun.
Hadi siz de Allah'a emanet olun.
Tamam eniştem. Evet. Suyu kesmiş buradan. Bu su kimin suyu dayı? Bu su kimin suyu? Suyu buradan Tozer yol yaparken kesmiş, koparttırmış. Evet. Tabii buradan gidiyormuş, koparttırmış. Güzel güzel yayılıyorlar gari. Evet.
Pamuk gibi, ayna gibi de.
<laughs> Temiz su. Ayna gibi şu iki dağın arasından geliyor.
Hayvan kaynıyor.
Çam suyu. Çam suyu, çam. Akışına kurban oldum.
Kim mi doldur? Buradan doldur gider suyu.
Ey!
Buradan doldur gider.
Geçemezler dayı onlar, ben buradayım. Geçirir mi yukarı? Heh, hem su içiyorlar, hem yayılıyorlar.
İçiyorlar, çamlıyorlar, otluyorlar. Bak buradan çekiyor telefonda. Bizim oradan çek.
Çekmiyor.
Acaba oturun
Çık, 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 çık. Hadi geri. Geri. Hadi. Keçileri özleyenlere, köy hayatını özleyenlere gelsin video. Çok güzel bir manzara. Çok iç açıcı, çok böyle huzur verici. Bunların pıtır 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 yeyişleri. Gel çıp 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 çıp. Hadi dön. Elimizde çomak. Şöyle çeviriyoruz. Bağa bahçeye girmesinler diye. Heh. Evet.
Yok yok. Uymam. Geri çeviriyor. Dayım diyor bana bahçeye koyma. Hay. Hey. Hey. Hadi. Yürüyün aşağı. Bağ bahçeye girmeyin. Hadi. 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 Ay ay. Ay ay. Ay ay. Hadi. Hadi. Gel. Hem geçi güteceğiz hem de hindiba toplayacağım. Sarı, kara hindiba. Kara hindiba dediğimize bakmayın, sarı sarı şöyle çiçekler açıyor. Hem de geçileri otlatıyoruz dağda doğada, hem de topluyoruz.